Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Abdullah ibn Ömer ve Ebi Musa radıyallahu anhuma men hamele aleyne silaha feleyse minna. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Abdullah bin Ömer ve Ebu Musa radıyallahu anhuma efendilerimizden rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmakta arkadaşlar. Men her kim hamele aleyna bizim aleyhimize yüklenir ise, es-silaha silah yüklenir ise, yani bize silah çeker ise, feleyse minna o kimse bizden değildir. Şimdi bize buyurmuş olduğu kimseler kim? Müslüman topluluğu, Müslüman devlet, İslam devleti arkadaşlar. Bu İslam devletine her kim silah çeker ise o bizden değildir buyuruyor. Tabi İslam devletine yardım etmek lazım, destek olmak lazım. Müslümanlara dünya ve ahiret saadet ve mutluluklarını kazanabilmeleri için onlara yardımcı olmak lazım arkadaşlar. Silah çekmek, onlara düşmanlık etmek, onların aleyhine çalışmak elbette bir Müslümana yakışmaz. Dünyanın bir ucra köşesinde bir Müslümana bir eziyet oluyor ise mutlaka ona zulmedenlere karşı durmak, o zalimlere gereken dersi verebilmek için gayret etmek ve o mazluma, o Müslüman mazluma yardımcı olmak Müslümana bu yaraşır arkadaşlar. Değil bir Müslümana, zulme uğramış olan herhangi bir insana dahi yardımcı olmayı emreden dinimiz bir Müslümana karşı silah çekmeyi hayli hayli yasaklamıştır arkadaşlar. Yani bir kafire dahi, kafir olsa dahi eğer mazlum ise ona yardımcı olmak gerekiyor. İslam dininde, Rabbimizin emirlerinde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu buyruklarda. Böyleyken bir Müslüman topluluğuna zarar vermek için gayret etmek, onlara silah çekmek, onların ekonomisini bozmaya gayret etmek, onların aleyhine çalışmak elbette Müslümana yakışmaz, yaraşmaz ve caiz olmaz arkadaşlar. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle, böyle buyuruyor. Tabi Müslüman olduğu için bir insan bir insana zarar vermeye kalkışır ise o zaten dinden çıkmış olur. Yani bu Müslümandır diye ona zarar vermeye kalkışıyor ise Müslümanlığını istemediği için, yani İslam'ı sevmediği için yapmış olması sebebiyle dinden çıkmış olur. Ama yok bir düşmanlığı, işte nefsi bir düşmanlığı vardır veyahut da İstemediği bir şey vardır veyahut da ondan almak istediği bir şey vardır. Bu şekilde bir silah çekmiş ise, onlara karşı bir savaş açmış ise o zaman da tabi Resulullah'ın yolundan, sünnetinden ayrılmış demektir. Yoksa İslam dininden çıkmış olması mümkün olmaz arkadaşlar. Yani hiçbir günah, her zaman söylediğimiz gibi hiçbir günah insanı küfre sokmaz. Ama o günahı helal saymak veyahut da bir farzı istihlal etmek, yani helal saymak, istihfaf yani hafife almak, istihza yani alay etmek gibi şeyler ile insan ne yapmış olur? Dinden çıkmış olur. Yoksa bir günahı irtikab etmekle beraber, velev ki bu adam öldürmek dahi olsa, haram olduğunu bilerek öldürürse dinden çıkmış olmayacağı için bu hadis-i şerifi böyle anlamak lazım. Yanlış anlamamak lazım arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi Müslümana yaraşır olan şey Müslümanlara destek olmaktır. Mazlum olan bütün insanlığa destek olmaktır. Allah için herkesin rahat bir şekilde dinini yaşamasına gayret etmektir, destek olmaktır. Ecdadımız gayrimüslimlerin kendi dinlerinde bizim ülkemizde yaşayabilmeleri, kendi dinlerini bizim ülkemizde yaşayabilmeleri için ne yapmıştır? Onlara imkanlar sağlamıştır arkadaşlar. Dini mubini İslam bunu gerektirmektedir. Yani hiçbir kimseye zorlama dinimizde yoktur. İlla gel Müslüman ol diye. Tercih kendisinindir. Ona vaaz edilir, aktarılır. Bak bu şekilde cennet var. Bu şekilde olursa cehennem var. Vaaz edilir ve nasihat edilir. Dine girmesi için gayret edilir. Hal ile, kal ile onlara vaaz edilir. Bu şekilde o dini mubini İslam'ın güzelliğini görür ve İslam'a girer. Yoksa asla zorlanmaz. Hangi dinden olur ise, hangi inançtan olur ise onun ülkemizde, İslam memleketinde yaşamasına imkanlar sağlanır. Bunu böyle anlamayı, yanlış yapmaktan kaçmayı cümlemize Mevla Teala nasip eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.